Abi UNIQLO Türkiye'ye gelmesi lazım. UNIQLO dünyanın en güzel kıyafetlerini yapıyor. Çok ucuza yapıyor. Yani bak tam aldığımızı size söyleyeyim. Fiyatı da söyleyeyim. Toplam on beş parça eşya aldık. Bunun içinde iki tane kaban var. Ninsu bir tane montumsu bir şey aldı. Bir tane çanta var. dört beş tane tişört var. Bir tane pantolon var. Bir tane bere var. Baya baya fazla şey aldık. Sizce ne kadar? Bu dediğim hepsi. Yani bak tekrardan söylüyorum. Bir pantolon, iki tane şöyle kaban, iki tane böyle şöyle kaban. Kaban değil de ceket gibi bir şey. Ondan sonra bere. Ben hemen yine bereyi çektim. Güzel bere bulunca dayanamıyorum biliyorsunuz. Var bu bere hastalığımız. Bedenler cidden küçük mü? Küçük. Bereyi de aldım. Ninsu çanta aldı. Ben pantolon aldım. Bir tane hoodie'msi bir şey aldım. İki tane tişört aldım ben. Bunların hepsi arkadaşlar bize ne kadar tutmuş söyleyeyim mi? Abi bunların hepsi bize sekiz bin T L'ye tuttu. Hepsi. Full. Türkiye'de iki tane kabanı aldığımızda o kalitede sekiz bine kilitlenirdik. Yen demişim. sekiz bin yen demişim. sekiz bin T L pardon. sekiz bin yen değil. sekiz bin yen olsa gerçekten çok ucuz olurdu. sekiz bin T L. kırk bin yen değil. otuz beş bin yen mi ne ödedik. Çanta da bizi batırırdı Türkiye'de. Aynen öyle. İnanılmaz yani. Şu mesela çok güzel. Sunu bir şey aldım ben. Böyle. Berede plastik kalmış. Kalmıştı kalmış. Az önce açtım ya. Bereyi. Abi yani diyorum ya. Neyse ben burada harcamaları yapayım. Ondan sonra kredi kartı limitimi doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza indireceğim. Oğlum olmayan paradan vergi almaya başlamışız. Ama bak adam demişti. Şimdi biz adamı dinlemiyoruz. Adam ekonomist. Adamı kendisi dedi ki biz vergiyi tabana dağıtacağız demişti. Adam dedi bak bize bu uyarıyı yaptı. Biz dinlemedik herifi. Demedi mi? Bu adam vergiyi tabana indireceğim demedi mi? İndirmiş abi tabana işte. Tabandan tavana kadar. Bam diye İHA SİHA derken gidiyor işte. Çok iyi. Muazzam muazzam. Aynen itiraz edersen de terörü. Burada köfteci Yusuf var, nasıl yok? Insta'ya attım. Insta'ya attım. Açmış. Şube açmış burada. Daha bak bugün az önce attım ya. Ciddiyim bak. Gir benim Insta'ya. Son şeye bak. Dedim helal olsun, adam buraya bile genişlemiş. Muazzam. Ya bu arada şeyde o köfteci Yusuf olayı da çok enteresan. Şey için de mantıklı değil. Herifin domuz eti kullanması da hiç mantıklı değil. Domuz eti daha pahalı bir şey. Bir de niye milyonda bir oranında koymuş olsun veya binde bir oranında koymuş olsun. Herkesi Müslüman yapmayayım, Hristiyan yapayım diye mi koyuyor yani? O da garip. Yani şey bütün hep bütün olay çok garip. Bazıları da sırf bazıları da şey diye gidiyor. Abi domuz yiyelim bir. Domuz çok pahalı deyip gidiyor. <laughs> Değil mi abi, uğraşmazsın yani, değmez. Yo bu arada domuz normalde eti normalde daha ucuz. Domuz eti normalde etten ve tavuktan daha ucuz. Zaten domuz o yüzden yurt dışında o kadar daha fazla tüketiliyor. Ama Türkiye'de değil. Ülkeden ülkeye satışlar değişiyor tabii ki de. Türkiye'de ucuz değil. Ya diyorum ya ben yani anlamadım. Açıkçası ben köfteci Yusuf'tan da hiç yemek yemedim. Gelince bir yeriz. Sırf merakımdan yerim. Yani bir tane. Yani çünkü hiç yani kırmızı et domuz karışımı yemedim.
Öyleyse de. Ya diyorum bence de yalan. Ben de katılıyorum. Yani bana mantıklı gelmiyor oğlum. Bana mantıklı gelmiyor. Şey mantıklı gelmiyor. Adamın karıştırması için domuz etinin hiçbir manası yok. Diyorum ya hiçbir mantığı yok ya. Yemişsin ne yedirmişler. Domuzla et karışımı yemedim. Utap domuz yemiştir. Kesin yemiştir. Domuz et karışımı yememiştir. Dana karışımı yememiştir de. Utap kesin kuzenim benim. Domuz yemiştir. Çatır çutur yemiştir. Daha geçen gün o, o da Japonya'nın başka bir yerinde. Kyoto'da galiba o. Şans. Aynı ilde olamıyoruz. Geçen ramenin içine yemiş. Öyle dedim Allah Allah. Domuz çok yağlı değil mi? Bilemiyorum ben. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Neyse Uniqlo'ya gittik bugün. O kalemi hallettik. Uniqlo'ya en son gittik. Yürüdük, hayvan gibi yürüdük bu arada. Ondan sonra hayvan gibi yürüdük. İnanılmaz fazla yürüdük. Yine işte yirmi bir bin adım attık. Şeye gittik. Onu çekemedim. O bugünkü videom kötüydü bu arada. Ya bugün nereye gitsek video çektirtmediler neredeyse. Şeye gittik. Parfümcüye, ama parfümcünün plot twist'i var. Anime karakterleri kokuları. Böyle bir. Evet. Yani şöyle tahmin ediyorlar. Mesela işte evet evet inanılmaz fikir. Çok iyi fikir. Mesela şey bu Spy and Family'deki adamın bilmem ne Forger'ın ismini unuttum. Ana adamın kokusu nasıl olurdu? Persona beşteki Joker'in kokusu nasıl olurdu? iki B'nin kokusu nasıl olurdu? Bak iki B de vardı. dokuz S de vardı. bir A de vardı. Lloyd ha. Lloyd Forger'ın kokusu nasıl? Lloyd bu arada tam birebir aynısıydı. Benim tahmin ettiğim gibiydi. Sadece baya, bayağı fazla vardı. Jujutsu Kaisen'inkisi yoktu. Windbreaker'larınkisi vardı. iki B vardı. En kötü kokan neydi? Bir tanesi çok kötüydü ya. Bir tanesi bayağı kötüydü. Hangisi hatırlamıyorum. Birisi çok kötüydü. iki B robot gibi kokuyordu. Birebir tutturmuşlar. Ciddi söylüyorum. <laughs> iki B kok iyiydi yani. Joker kötü değildi. Jojo yoktu galiba kokularda. Jojo yoktu galiba kokularda. Orayı çekemedim. Çok üzüldüm orayı çeke çekemedim. Yok, Frieren yoktu. Çok sıkıcı olduğu için izleyememişler. Kokusunun ne olduğunu karar verememişler. Gömeyim de <laughs> aklınız başınıza gelsin. Sapla. Abi sıkıcı. Ben Frieren'in üç kere başladım. üç kere de ilk bölümde uyuyakaldım ya. Hadi abi biri anladım, iki anladım. Üçüncüde de yani şikayet et lan Japonya'ya. Neyse ondan sonra bu şeye gittik. Tokyo istasyonuna gittik. Tamam mı? Tokyo istasyonuna gittik. Abi Tokyo istasyonuna gitmek büyük hataydı. İlk önce Shonen Jump'ın mağazasını bulduk. Oğlum bu herifler hayatı müthiş yaşıyor lan. Bu herifler hayatı muazzam yaşıyor. Bak ben ben şey biliyorum. Hani şey Nisu anlattığından biliyorum. Shonen Jump animelerin yayınlandığı kitapmış. Kitap değil de dergiymiş. Haftalık çıkan bir dergi. Neredeyse bütün büyük anime değil pardon mangaların. Bütün büyük mangalar bu şeyde çıkıyor. Dergide çıkıyor. Oğlum kalınlığını fiziksel ben ürünü gördüm. Videosunda göreceksiniz. Şu kadar bir kitap var. Her hafta şu kadar kitap çıkıyor. Fiyatı üç yüz yen. Onun fiyatı bayağı bildiğin üç yüz yen.
yetmiş T L. Şu. Onun maliyeti daha fazla ya. Oğlum onun maliyeti daha fazla. Nasıl olabilir ya? Mümkün değil lan. Bir tane sayfası mesela kuşe, kuşe kağıda basılıydı. Türkiye'de ben onu bassam zaten daha yetmiş T L'nin üzerine çıkıyorum. Bir sayfası kuşeydi galiba. Renkliydi. Diğer her şey siyah beyazdı da. Ya inanılmaz oğlum. Onu video, onu almadım bu arada. Gidince alırım aslında. Sırf ana olsun diye alınır da. Abi istediğin kadar reklam olsun, bilmem ne olsun. Yani ne şey... Ciddi söylüyorum bak, bu kadardı yani. Şu kadar şöyle boyutta hayvan gibi inanılmaz bir şey yani. Bedava lan. Bir de her hafta yani şu an evet J J K bitmiş yani Jujutsu Kaisen bitmiş de Jujutsu Kaisen okuya bak üç yüz yen veriyorsun, Jujutsu Kaisen yeni bölümünü okuyorsun. Okuyordun. Hunter and Hunter yok, Hunter Hunter yoktu galiba. Var mıydı? Onu oku, One Piece'i okuyorsun. Yani büyük bütün hani ha, şeyleri, mangaların hepsini okuyorsun. Hepsini okuyorsun ya. üç yüz yen veriyorsun. Bütün hepsini okuyorsun ya. İnanılmaz bir şey abi. üç yüz yen beleş lan. Ve yani bir haftada okursun. O kadar fazla yani. Sayfa sayfa bitmiyor. İnan onu gördüm var ya, orada çok kudurdum. Orada bir yani koydu. Üç onun hani öyle bir hani şeyin bilgi kaynağının o kadar böyle bir anime eğlencenin üç yüz yen olması inanılmaz bir şey.
Bir tane alalım mı?
Alalım, ben de onu diyecektim sana. Niye almadık ki biz?
Bilmiyorum, orada bir...
Buradan gachaları al. Gachaları al. Burada gachaları göstereceğim. Sen gachaları al. Yani diyorum ya, inanılmaz bir şey ya adamların. Paralar gachaya gitti ya. Vallahi aldık ama güzel çektim yine. Vallahi güzel çektim. Bak.
Ha, Pac-Man'i de göster.
Pac-Man arkada ya. İlk önce şey yaptık. İlk defa dur bir dakika onu göstereyim evet. Bir dakika. Geliyorum. Geldim. Çok uzağa gitmedim. Bir saniye. Bir tane daha gideyim. Bak ne buldum. Siktir ama kötü ya. Melon soda ama kötü. Fanta'nın ikisi. Hashtag işbirliği, hashtag reklam. Uranyum Fanta. Oğlum bundan önce Fanta'nın Beetlejuice versiyonunu buldum ya. Neyse ilk gacha'ya girdik. Şeye girdik bu. İlk gün yaptığım parayı atıyorsun. Kolu çeviriyorsun. Top düşüyor. Top düştükten sonra açıyorsun içine. Gacha. Ben random bir şey. Pac-Man'inkisini yapmak istedim. Pac-Man ve dört tane hayalet. Hani normal oyundaki gibi. Ben de Pac-Man'in çıkmasını istiyorum. Kim hayaletin çıkmasını ister? Tek attım kardeşim. Tek. Tek attım. Direkt o kadar dünyanın en easy şeyi. Attım parayı, çevirdim. Easy. Easy yani. Gerçekten dünyanın en kolay şeyi. Ondan sonra Nisu yeni bir gacha bağımlılığı buldu.
<laughs>
Sho- Shonen Jump'a gittik işte. Shonen Jump'ta dolaşıyoruz. Tabii ki Jujutsu Kaisen şeyi buldu.
Hayır, önce şeyde buldum. Markete girdik, ben birden elimde.
Nerede buldu? Pa- evet pardon bak onu unuttum. Markette buldu ya. Bayağı dümdüz market. Bayağı şey yani bu su almaya girdim ya ben.
<laughs>
Bayağı bildiğin su almaya girdim. Suyu alacağım. Bir baktım Nisu yok. Bir baktım ondan sonra şey almış. Gacha almış. Nasıl buldu bilmiyorum bunu.
Paketi yok onların. Gofretti çünkü onlar.
Gofreti gacha yapmışlar. Ciddi söylüyorum. Family Mart'ta gofreti gacha yapmışlar. Adamlar her bir boku gaçalamış. Evet. Bayağı şey yani Centrio açtı, içinde Centrio var ama gacha. İçinden kart çıktı. Jujutsu Kaisen kartı çıktı. Bunları şey yapıyorsun. Bunları ben seçmedim. Nisu seçti. Bunlar çıktı. Bir tane full art karakter çıktı.
Nobara.
Nobara çıkmış. Bir de Bu çıkmış. Neyse ondan sonra bu gacha'yı geçtik. Tamam dedik yani bu, bu gacha'yı geçtik abi. Ondan sonra işte bu Shonen Jump'a geldik. Shonen Jump'a girdik. Bir şeyi gözüne kestirdi. Şöyle film sahneleri şeyin Jujutsu Kaisen'in. Onu pulladı. O da şu ikisini pulladı. Ben mi açtım bunu?
Hayır, onu ben açtım.
Bunu sen açtın. Bunu da ben açtım. Onu Ninsu açtı. Bir bunu çıkardı. Bu seninkisi miydi benimkisi miydi?
Aydınlanma olanı ben çıkardım.
Ha evet. Bir de bunu çıkardı. Bu iki, bu iki sahneyi çıkardı. Dedik damn iyi, iyi, çok güzel sahneler şey yapmış. Sahneleri çıkardı. Ondan sonra yok mu bir daha dedi. Bir daha gitti.
Bir de git, gitmeyelim dedikten sonra.
Evet bak gitmeyelim dedik. Pokemon'a gittik. Pokemon'da hiçbir şey bulamadık. Aradığımız hiçbir şey bulamadık neredeyse. O Pokemon'daki tek Tokyo istasyondaki Pokemon'daki. Ondan sonra tam çıkacağız. Yok mu bir daha dedi. Ben de gaza getirdim. Var. Ben de gacha'yı seviyorum ya şimdi. Ding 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 gambling oluyor. Gitti. Yine bunu aldı. Bundan bir tane daha aldı. Bunlar bu güzel bu arada harbiden. Sonra bir tane de boynu bükük bir tane boş kalmış şöyle bir şey vardı anahtarlık. Bunu da alayım dedi. Bunu almayacaktı. Büyük hata. Orada bir tane kalmasının bir sebebi vardı. Açtı. Bu karakter çıktı. Bunu da hiç sevmiyormuş. Kim tanımıyorum.
Hangisi o?
Kim bu sik?
Hayır, sevmiyor değilim de çok önemsiz bir karakter yani.
Aynen işte açtık kim bu sik dedim ben açıkçası.
Hay hay bara çıktı.
<laughs> Böyle bir, bir, bir bu mutsuz oldu burada. Bu bu aynen. Tam böyle bir random N P C. Ondan sonra diğerinde ben açtım. Diğerinde bir tanesi kötü çıktı Ninsu'ya göre. Bu kötü çıkmış. Ama iki tane film çıktığını hatırlatmak isterim. İkincisinde banger çıkarmışım. İkincisi bir dakika belki şöyle daha güzel gözükür. İkincisinde banger bir pull almışım. Hallettik. Yine pulllarımız güzel yani. Claw Machine'lere gitmedik. Claw Machine'lerle bir video çekeceğiz abi. Şöyle bir video çekeceğiz Claw Machine'lerle. Ben Claw Machine'lere yüz dolar ayırdım. Video çekeceğim diye. Ee, ve Claw Machine'lere gidip Ninsu'yla kapışacağız o makinalarda. Yani bir ben deneyeceğim, bir o deneyeceğiz. İkişer ikişer deneyeceğiz büyük ihtimalle, video kanser olmasın diye, paso değişmeyelim diye de. En sonunda kim daha fazla şey kazanabilecek, ödül kazanabilecek diye bir şey deneyeceğiz. Bir orada deneyeceğiz. Bir de Yodabashi kamera içinde iki yüz dolar ayırdım. Yodabashi kameranın da J Slat'ın videosunu çalacağız. Yodabashi kamera diye devasa sekiz on katlı bir tane alışveriş şey elektronik mağazası var. Birinci kattan Ninsu başlayacak. Ben onuncu kattan başlayacağım. Ben bire ineceğim. Ninsu ona çıkacak bir saat içinde. yüz dolar o piç, piç edecek. yüz dolar ben piç edeceğim. Tele, laptopu da şarja takmam lazım. Ölecek yoksa.
Ben bir tane alacağım şeyi buldum bile.
Hadi bakalım. Ya bismillah, nasıl buldun?
Gösterdim ya sana.
Ha evet doğru.
Laptop kapanma. Dur. Ne basırsın la? İnternet gidiyor burada, sen basırız diyorsun. Yodabaşı için iki yüz dolar az değil mi? Ya, saçma şeyler almak istiyoruz. Yani Yodabaşı için saçma şeyler almak istiyoruz. O yüzden iki yüz dolar hani şey değil. Büyük teknolojik ürünler almak istemiyoruz. Küçük saçma şeyler almak istiyoruz. Yoksa zaten Apple Watch aldık Yodabaşı'ndan. Orada tek başına sikildik.
Bir bakmışsın ben büyük bir tane bir şey alıp gelmişim. Hadi bakalım.
Ne gibi? Onu videoda görürsünüz zaten. Onu videoda görürsünüz. Neyse bu gachaları yaptık. Ondan sonra biraz dolaştık. Pokemon'a döndük. Pokemon'un iki mağazası vardı. Bir şeyin mağazası. Pokemon mağazası. Bir Pokemon'un istasyonu var. Pokemon Station. Direkt hani tren istasyonu orada. Tren istasyonunun orada biz güzel bir şey bulamadık. Beğenemedik açıkçası. Sonra Pokemon D X diye bir yer var. D X yeri Pokemon kafenin de bulunduğu yer ve lüks bir yer. Yani gerçekten lüks bir yer. Bayağı taşaklı bir yer ve devasa. İnanılmaz devasa. Oraya gidene kadar iyiydik. Hiç Pokemon'la ilgili bir şey almamıştım. Buraya geldim. Yine bu arada yani böyle ucundan sıyırdı. iki bin T L girdi bana. iki bin T L için donanımlı bayağı şey iyi şeyler aldık. Gacha da aldık. Bir anda dört gacha aldık. O da Ninsu'ya yazar. Ninsu'ya yazıyor. Ben görmemiştim bile onların gacha olduğunu. Ben gacha'yı fark etmemiştim bile. Neyse ilk aldığımız bu, bunu kesinlikle göstermem lazım. Bunun Pikachu'sunu zaten Instagram'a attım. Dünyanın en akustik saydakı.
O, o sana yazar bu arada.
Ya dümdüz akustik. Muazzam. <laughs> O kadar kötü ki. O yüzden almak istedim. Hani gel cidden o kadar kötü ki o yüzden aldım. Delireceğim, muazzam bir şey. <laughs> Abi çok kötü. Çok güzel, kafayı yiyeceğim. Abi çok çok kötü. İnanılmaz kötü. Ama işte bazen işte diyorum ya, bazı şey o ka- bazıları o kadar kötü ki çok iyi. Tam terse dönmüş yani. <laughs> Kafayı yiyeceğim, burada dursun. Baksın yayına. Oğlum çok kötü. Bunu direkt aldım. Bunu düşünmedim bile. Ondan sonra bak şu gachaları aldım. Böyle bir gacha. Burada toplamda altı farklı şey var. Bak burada üç tanesi. Pikachu çıkabiliyor. Şey çıkabiliyor işte. Şu şunun ismi neydi ya? Bunun ismini unuttum. Bu çıkabiliyor. Ondan sonra Vileplume çıkartabiliyorsun. Owlette falan çıkabiliyorsun. Böyle bir bunları çıkartabiliyorsun. Bir bu vardı gacha. Ondan sonra bir tane bu vardı. Bu da çok güzeldi. Böyle bir böyle bir gacha bu da. Terrarium gibi. Ondan sonra burada mesela ne çıkabiliyor? Pikachu, Pikachu Eevee çıkabiliyor. Latias çıkabiliyor. Cordelia, o kimdi ya onun şeyi? Kokodora değil lan o. Aaron. Aaron değil mi lan o? Japonca ismi mi farklı? Aaron lan o. Evet, isimleri farklı. Ondan sonra şeyler falan var. Diğerleri var. En sonunda işte Vulpix falan var. Vulpix değil lan o. Jolteon. Ne alaka Vulpix? Neyse bunlar var. Güzel bir güzel bir gacha. Bir de biz bunu ikili bir gacha zannediyorduk. Şimdiki göstereceğimi. Evet, Japonca'da isimleri farklı. Biz bunu ikili zannediyorduk. İki tane ürün zannediyorduk. Bu meğersem iki tane ürün değilmiş. Devasa bir ürünmüş. Bak bunlar da bu, bu en iyi set bu arada. Bu gerçekten en iyi set. Burada hem, hem Litwick var, hem Misdreavus var, hem Mimikyu var. Eevee kısmı çok kötü. Bu, bu en güzel set buydu. Yani bu çok güzeldi. Neler çıktığını göstermeyeceğim. Bunu videodan bakarsınız kardeşim. Hadi bakalım, bak böyle zor. Gördün mü? Bunun plot twist'i de videoda. Ya ya.
Bunu bazı şeyleri de daha ön göstereceğim şeyler var. Blind box, blind box, blind box. Gacha bu. Etkileşim kasıyor şerefsiz herif. Yuu. Dur bu başka. Ha bir tane daha gacha vardı. Onu da göstereyim. Bunda ne çıktığını göstereyim. Başka bir tane daha gacha var. Bu gacha Bu gacha da şu. Poke topu var. Şöyle bir poke topu. Poke topunun içinde bunlar çıkabiliyor. Pikachu çıkabiliyor. Acayip güzel bir liste. Pikachu çıkabiliyor. İşte Totodile çıkabiliyor. En iyi hatta bence şu ana kadarki şey. Starterlar. Ditto çıkabiliyor. Pichu çıkabiliyor. Espeon çıkabiliyor. Voltorb çıkabiliyor. Umbreon çıkabiliyor. Mareep çıktı. Taşak geçiyorlar. Mareep çıktı. Şu listeden bana mas... Ya nasıl Mareep çıkabilir ya? Şu ana kadar her bir boku tek attım. Mareep çıktı ya. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir ya? Şuna bakar mısın ya? Gitti bana koyun dedi ya. Kumar bağımlısı Rage. Abi gitti Mareep çıktı ya. Yazıklar olsun. Gerçekten bu beni biraz mental olarak zora soktu. Bu bizim <laughs> kurbanlık. Abi ya ne diyeyim? Yani bir Mareep geldi. Nisu kendine defter aldı iki tane. Dayanamadı. Şöyle bir. Bu ya Pikachu'lara bir şey olmuş bu sene. Bazıları akustik. Çok akustik. Böyle bir. Bir de şöyle bir şey almış. Şöyle bir defter aldık. Bu da güzel. Bir Pokemon'dan dolandırıldık. Bir de ondan sonra ben şeyi arıyordum. Hatta bak bunların fiyatlarını da söyleyebilirim. Abi bu arada onu anlatacaktım. Pokemon kartı olayı çok ciddileşmiş orada. İnanılmaz ciddileşmiş. Anlatamam size. Ya daha önce de öyleydi. Bir ciddi bir olaydı ama yani şu anda firma da çok taş, yani ciddiye almaya başlamış. Baya baya ciddiye almaya başlamış. Zaten belli bir sayıdan fazla satmıyorlardı bir kişiye. Şu anda günlük limit koymuşlar. Günlük limitin şeyleri var. Kişilerin isimlerini veya şeylerini alıyorlar. Onu ve hani günlük beş kutu alabiliyorsun veya hani tek seferde hani bir belli bir dönemde beş kutu alabiliyorsun. Bazılarınınkisini kutu olarak satmıyorlar. Sadece paket olarak açıyorsun ve şey yapıyorlar. Sana mesela box'ı satıyorlar ya, özel seri. Özel bir seri satıyorsa etrafındaki box'ın jelatinini açıyor. Yani değerini çöp ediyor kasti. Özel bir serinin değerini öyle korumaya başlamışlar. Bayağı bildiğin şey yapıyorlar. Jelatinini açıyorlar otomatik PlayStation şey Pokemon Store'da. Şeyin jelatini değil bu arada. Bunun jelatini değil. Bunların toplu satıldığı box'lar var. Toplamda yirmi tane falan. O box'ların jelatinini açıyorlar. Aynen paketin jelatinini imha ediyorlar ve işte kara borsa imha ediyor orada da aslında bir noktada. Noktada mantıklı da aslında bazı şeyler için. E, ender seriler için. Abi ne zaman çıktı bilmiyorum. Ağustos ayında mı ne çıktı? yüz elli bir diye bir seri çıktı. O yüz elli bir serisi şöyle bir seriydi. Geçmiş orijinal Pokemon'ların, ilk Pokemon'ların şeyi, tekrar printi gibi bir şey. Tek farklı fotoğraflarla, farklı çizimlerle falan acayip güzel bir seri. yüz elli bir diye bir seri. Yok. Yemişler. Bütün piyasayı bitirmişler. Hiçbir şey kalmamış. Emmişler. Yani o kadar yok ki. Sıfır. Alacak mıydım? Alırdım ya. iki yüz kaç? iki yüz seksen yendi. Alırdım direkt. Yani bir tanesi. Tek paket paket satıyorlar bu arada onu. Bunu onu box satmıyorlar. Böyle satıyorlar.
Şöyle düşün, bir kişi beş paket alıyor, biz onar onar alabilirdik.
Evet. Yani hiç yok. yüz elli bir hiç yok. yüz elli biri ben yarın Akihabara'dan arayacağım. Bir beş yüz yene kadar çıkarım. Ekstra üzerine premium da veririm. Hani iki yüz yen ekstra da veririm. En azından üç beş tane paket almak istiyorum yüz elli birden. Bir de işte bu yeni çıkmış. Bunu açayım dedim. Açmaz olaydım. Yani hayatımda gördüğüm en kötü şey şans bu. Yani şöyle bir paket açayım dedim. Açtım. Bunu açtım. O yüzden gösterebiliyorum. Dur sırasını koyayım. Böyleleri geldi. <clears throat> Bunlar geldi. Bir tane R R geldi. Güzel bir R R'm var. Hoş bir G X. Yani normal paketten en azından Shiny R R çıkarabildim. Yani o, o, o da not bad ama büyük ihtimalle bu otuz cent falan ediyor. Yani çok bir para ettiğini düşünmüyorum bunu. Son kart olarak da bunu çıkardım. Bu da U. Ya maksimum otuz cent falan ediyordur. Yani bu çok kötü bir pull bu arada bu. Ne yazık ki. Bu da hayat bitirici. Değeri nasıl anlaşılıyor? Sol altında bir şeyler var. <clears throat> S R, Ultra R, U R filan filan o, o, o yazılar var. Bir o. İki, insanların değeri bir de. İnsanlar değer biçiyor. Yani elinde sonunda mesela bazı şeyler fiziksel olarak daha ender olsa da Charizard olunca otomatik daha ucuz oluyor. En, en pa-, daha pahalı oluyor. Hani ilk, iki tane kart var. Birisi dünyada beş tane, birisi dünyada yedi tane diyelim. beş daha pahalı olması gerekiyor değil mi? yedi Charizard'sa Charizard'ın fiyatı üç çarpı üç oluyor. Otomatik. Yani böyle garip bir olay var. O yüzden de hani tam da şey değil. Enderliğe de göre değil, insanların da isteğine göre. Arz talep olayı. Öyle. Bunları aldık. Bugün böyle bir gündü. Ama bugün yordu. Diyorum ya, bugün yirmi bir bin adım. Bugün yordu.